Sevgili arkadaşlar bakın. İçki yani alkollü içecekler, tamam mı? Bu malzeme sizin beyninizdeki nöronları, bak yazalım, doğrudan öldürebiliyor. Doğrudan öldürebilir. Bak ve genelini hasta ediyor. Genelinin sinaps yapma potansiyelini, dumura uğratır, yıkıma uğratır. Doyumsuzluk, tatminsizlik, nefsani isteklerde artışa sebep olabilir. Alkol bağımlılığı felakettir. Bak kardeşlerim, insanlar kültürden dolayı şu batı, kusura bakmayın şimdi kötü konuşmak istemiyorum. Şu batı merakınız, şu batıya özenme illetiniz yüzünden, tamam mı? Biraz işte şarap içmeyi, biraz böyle mum ışığında kadehlerin içinde kırmızı içecekler, sarı içeceklerle kendinizi bir şey zannetmeyi beğeniyorsunuz ya. 3 kuruşluk bir değeri bile yok. O zaman içtiğiniz bazı işte üzümden, çeşitli şeylerden falan yapılan içecekler var. Onların alkol kısmı şu bu sarhoşluk etkisi falan yanlış yollardan yapılması olmasa da güzel içecekler halinde yapılsa çok değerli. Buna bir türlü kafayı yetiremedi insanlar. İçkinin sinir hücresini doğrudan öldürdüğünü ve ölü sinir hücresini de tabii ki onun yapısını sindirime uğrayacağı için başka dokulara, başka nasıl söyleyeyim size, hücrelere yem yaptığını söylüyoruz. Yani içki senin beyninin bir kısmını öldürüp diğer kısmına onu yem yapıyor. Tamam mı? Beynini yediriyor sana. Aklını bildiğin anlamda kafayı yediriyor sana. Bunu gerçekten böyle olduğunu insanlar ispatladılar. Araştırabilirsiniz. Alkolün beyin hücrelerine tahrip ettiği, insanın bilincinde, konuşmasındaki esneklikte sıkıntı çıkardığı, sinir hücrelerinin birbiriyle haberleşmesini bloke ettiği ve bunun uzun zaman diliminde, tamam mı, insanın bilişsel kabiliyetlerine, anlamsal yeteneklerine zarar verdiği, zarara uğrattığı ispatlanmış bir şeydir. Artık seçim sizin yani. Ben yazıyorum. Bu hiçbir şekilde iyi olmayan bir yol. Hayatınız boyunca içmeyin. Az içiyorum diyorsunuz ya, o da öldürüyor. Sinir hücrenizi öldürüyor ve diğerlerine yem haline getiriyor. Bunu arzu etmiyorsanız, zekanızı para vererek alamayacağınız bir şeyi dumura uğratmak istemiyorsanız yapmayın.